Şimdi hedef kitle dediğimiz şeyi iyi tanımlarsak bunun hem hedef kitlenin nasıl bir kavram olduğunu, yani hedef kitleme ben ne yaptırmaya çalışıyorum? Beni sevdirmeye mi çalışıyorum? Beni desteklemeye mi çalışıyorum? Bana oy verdirmeye mi çalışıyorum? Mal satmaya mı çalışıyorum? Hizmet satmaya mı çalışıyorum? Örneğin mal satıyorsam mutlaka ihtiyacı olan bir mal mı satıyorum örneğin? Ekmek, makarna mutlaka her eve bir şekilde giriyor. Sebze, meyve, içecek, su ya da çok ekstrem bir lüks ürün mü satıyorum fiyat olarak ya da fiyat olarak uygun aslında çok da gerekli olmayan ama çok gerekliymiş hissi vermem gereken bir şey mi satıyorum? Bunların her biri bambaşka yollar, bambaşka yöntemler haline geliyor. Bakın daha sırf henüz hedef kitlenin segmentasyonundayız. Buna bir de sattığımız ürünün teknik özelliklerini ekleyeceğiz. Ürünü satan kişi ya da kurumun